Kanalımda bugün sizlerle brokoliye karşı ön yargılarınızı kıracak brokoli yemeği tarifini paylaşacağım. Gerekli olan malzemeler karşınızda olup aşağıdaki açıklamalar kısmında da her aşaması detaylı biçimde yazmakta. Havuç ve patateslerimizi çubuk şeklinde, soğanımızı piyazlık, sarımsağımızı küçük küçük doğruyoruz. Bir tencere içerisine yağımızı döküyoruz. Havuç ve patateslerimizi kavuruyoruz. Bu kavurma aşaması brokoli yemeğinde oldukça önemli. Kavrulduktan sonra, yani renginin döndüğünden de anlayabilirsiniz, soğan ve sarımsağı ilave ediyoruz. Diriliği gidene kadar tekrar kavuruyoruz. Salçamızı, tuzumuzu, kırmızı toz biberimizi ilave ediyor, karıştırıyoruz. Salçanın kokusu çıkana kadar kavrulması yeterli. Brokolilerimizi döküyoruz. Ben dondurulmuş brokoli kullandım. Buzluğumda vardı. Karıştırdıktan sonra suyumuzu ilave ediyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Sebzelerimiz yumuşayınca, suyunu çekince yemeğimiz pişmiş demektir. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.